Merhaba. Nasılsın bugün? Bugün nasılsın? Nasılsın? Bakışlarından ve duruşundan sanki kötü bir şeyler yaşamışsın gibi hissediyorum. Ya da çok yorgun ve bitkin düşmüşsün gibi. Haftanın yorgunluğu belki de, kim bilir. Biliyor musun? Hepimiz zaman zaman böyle kendimizi yorgun ve bitkin hissedebiliriz. Önemli olan bunu geride bırakabilmek. Bugün her ne oldu bilmiyorum ya da ne yaşadın. Kiminle ne tarz bir tatsızlık yaşadın hiç bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa o da bugün artık dün olmak üzere. Dünü dünde bırakabilmeyi başardığın anda bugününü yaşamaya devam edeceksin. Hayatın kuralı bu. Kabul etsek de etmesek de bu böyle. Kendinle zaman zaman çeliştiğin zamanlar oluyor veya kendini ifade etmekte zorlandığın zamanlarda. Böyle anlarda haksız davranmış gibi hissedebilirsin kendini. Bu çok normal. Hangimiz hissetmiyoruz ki bunu? Hissetmiyorum diyen yalan söyler. Şu anda bana bakarken bile yavaş yavaş rahatladığını hissediyorum. Biliyor musun? Şu anda beni dinliyor olman bana kendimi çok özel hissettiriyor. Çok çok özel. Neden biliyor musun? Çünkü sen çok özel bir insansın ve şu anda beni dinliyorsun. Seninle dertleşiyor olmak, karşılıklı sohbet ediyor olmak, şu an seninle bu diyalogları kuruyor olmak bana kendimi çok ama çok özel hissettiriyor. Bunu sana söylemek istiyorum. Yaşadığın her neyse, sana sıkıntı veren veya üzüntü veren veya seni bunaltan geçti gitti, dünde kaldı. Artık yeni bir güne, yeni bir hayata başlama zamanı gelecek uyandığında. Beni dinlerken bir yandan yavaş yavaş uykuya dalabilirsin. Bu çok normal. Sesim sana tanıdık gelecek. Aşinasın sesime ne zamandan beri beni dinlediğin için. Biliyor musun? Böyle olması beni de sana, seni de bana yakınlaştırıyor. Tıpkı bir dost gibi uzun süreli ya da çok iyi bir arkadaş gibi.
Bazen çok daraldığımız, bunaldığımız dönemlerden hepimiz geçiyoruz ama önemli olan bir sonraki gün yeni bir günün başlangıcı olduğunu bilmek ve bu bilinçle hareket etmek. Çok mu üzdüler seni? Çok mu yordular? Kendini ne zamandan beri böyle bitkin ve yorgun hissediyorsun? Eminim uyuyup uyandığında çok daha enerjik ve hayat dolu olacaksın. Biliyor musun? Bazen çoğu insan böyle hisseder. Yalnız değilsin yani. Neden hep bana oluyor diye sorma. Çünkü sadece sana olmuyor olanlar. Hayat bu işte. Yaşayıp giderken insanların her biri senin yaşadığın şeyleri birer birer yaşıyor. Ama üstesinden gelmek için çaba sarf etmek gerek. Pes etmek olmaz. Hiçbir zaman sürekli olarak mutlu olamazsın zaten ama şunu bilmeni isterim ki sürekli olarak mutsuz olman için de hiçbir neden yok. Hani şair diyor ya, nefes alıyorsak hala bir umut var demektir diye. Gerçekten öyle. Yaşadığın, nefes aldığın sürece hep bir umut vardır. Her ne olursa olsun, her ne yaşarsan yaşa. Nasıl bir tatsızlık, nasıl bir haksızlık veya nasıl bir kötülükle yüzleşirsen yüzleş. Bu hep böyle. Beni dinlerken senden gözlerini kapatmanı istiyorum. Gözlerini kapatıp anlattıklarımı dinlemeni. Ve uykuya dalmadan önce en az dört beş kez çok derin bir nefes egzersiz yapmanı istiyorum senden. Bu egzersizi yaparken burnundan derin derin nefesler alıp ağzından ver ama bunu çok sakin ve dingin bir şekilde yap. Bunu yaptığında üçüncü veya dördüncü nefes alışında zaten bir rahatlama hissedeceğinden emin ol. Gözlerin kapalıyken yüzde seksenlik bir algı düzeyini sonlandırmış oluyorsun. Bilinçli zihninin yüzde seksenlik kısmını kapatmış oluyorsun. Yani senin bilinçaltı zihnine olan kapıya yavaş yavaş yaklaşmış oluyorsun böylelikle. Bilinçaltı zihnin senin doğumundan beri seninle beraber olan ve sonsuz evrenle ilişkisi bulunan enerji kaynağı. Bilinçaltı zihnin çok tanıdık, çok bildik.
Seni çok rahatlatan ve sana huzur verecek olan enerji yoğunluğu. O yüzden hadi kapat gözlerini. Beni bir yandan dinlemeye devam ederken bir yandan sesimle, diğer yandan da arka fonda çalan bu güzel müzikle kendini baş başa bırak. Zihnindeki tüm düşüncelerin uçuşup gitmesine izin ver. Bırak kaysın gitsin tüm düşünceler. Hiç düşünceye varmaya çalış, hiçbir şey düşünmeden. Sadece sesimi ve arka fonda çalan bu dinlendirici müziği dinle. Eminim kendini çok daha iyi hissedeceksin. Dinlerken bir yandan derinlere doğru ilerleyeceksin. Yavaş yavaş kendini huzur dolu bir uykunun kollarına bırakacaksın. Uyku her şeyin ilacı. Uyku bambaşka diyarlara açılan adeta bir portal, bir geçiş kapısı. O yüzden şu an zihnindeki bütün düşüncelerin, bugün yaşadıklarının, bugün duyduklarının hepsinin akıp gitmesine izin ver. Bırak kayıp gitsinler zihninde. Uzaklaşsınlar senden. Artık onları tekrar ve tekrar zihninden geçirip durmaktan vazgeç. Şu an yemyeşil bir kırda yürüyüş yaptığını hayal et. Etrafta kuş sesleri. Günlük, güneşlik bir gün. Mis gibi çiçeklerin ve ağaçların kokusu burnuna geliyor. Hafif bir rüzgar yüzünü okşarken kendini bir kuş kadar özgür ve bir o kadar huzurlu hissediyoruz. Adeta gökyüzünde süzülür gibi. Bırak tüm kötü düşünceler, seni rahatsız eden tüm sorunlar akıp gitsin zihninden. Kaysın gitsin, tıpkı bir taşın yavaş yavaş suyun dibine inmesi gibi ya da bir yaprağın Akarsu üzerinde sürüklenip gitmesi gibi. Bırak dibe çöksün. Bırak uzaklaşıp gitsin. Tüm kötü düşünce ve yaşanmışlıklar. Şu an zihnin bomboş. Şu an hiç olmadığın kadar huzur dolusun. Sesimi duydukça ve müziği dinledikçe daha da derinlere doğru dalıyorsun. Ruhun gitgide hafiflerken bedenin ağırlaşıyor. Kendini huzurun ve uykunun kollarına bırakıyorsun. Şşş. Hepsi geçti biliyor musun? Artık bitti. Geride kaldı. Unut gitsin. Bırak gitsin. Düşünme. Bırak akışına kaysın gitsin tüm kötü düşünceler. Huzurla doluyor için şimdi. Tıpkı gökyüzünde süzülen bir kuş kadar özgür hissediyorsun kendini. Senin her şeyin en güzeline hak eden, her şeyin en güzelini sahip olması gereken bir insan olduğunu ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Bu yüzden başkalarının ne dediğini aldırış etme. Sadece kendine odaklan. Kendini sev. Hiç kimsenin sevmediği kadar. Huzurun içine dolmasına izin ver. Yüzünü okşayan hafif bir meltem rüzgarı gibi huzurun tüm bedenini sarmalasına izin ver. Bırak sarmalasın tüm bedenini. Rahatla. Gevşe. Sadece sesime ve nefes alıp verişine odaklan. Bu odaklanma, hiçlik düşüncesinin seni kaplamasını sağlayacak. Zihnin bomboş, rahat ve huzurlu. Tıpkı ilk doğduğun zamanlar gibi. Bebekliğindeki kadar saf ve temiz bir enerji. Bu enerjinin içine akışına izin ver.
ve seni sımsıkı sarmalamasını. İçinin huzurla dolmasıyla birlikte daha da hafifliyorsun. Yavaş yavaş uykunun kollarına kendini bırakırken kendini çok rahatlamış ve huzur dolu hissediyorsun. Uykunun tatlı kollarına kendini bırakıyorsun. Benim sesimi dinlemek sana kendini çok iyi hissettiriyor. Tıpkı çok yakın bir dostunu dinler gibi. Öylesine tatlı bir huzur kaplıyor ki içini. Kendini bu huzurun kollarına bırakıyorsun. Rahatlıyorsun. Gevşiyorsun. Rahatlayıp gevşedikçe daha da derinlere dalarak en güzel rüyalara doğru akışa geçiyorsun. Kapkara gökyüzünde pırıl pırıl yıldızların serpiştiği aydınlık bir gecede, çarşaf gibi bir denizin üzerinde süzülen minik bir teknedesin. Tekne kıyıya çok yakın. Kıyıda orman var. Ve ormandan Ağustos böceklerinin şarkısını dinliyorsun. Bir yandan da denizin kıyıya vuran, tekneye çarpan küçük dalgacıklarının sesini duyuyorsun. Ve arka fonda seninle sohbet eden benim sesim ve bizi eşlik eden, bize eşlik eden müziğin sesi. Başka hiçbir şey yok. Sadece sen, ben, deniz ve müzik. Rahatlıyorsun, gevşiyorsun. Kendini uykunun en derinine doğru bırakıyorsun. Artık derin ve tatlı bir uyku zamanı. Sabah uyandığın zaman kendini çok zinde, dinlenmiş, rahatlamış, huzur dolu hissedeceksin.
Bugün ve bu hafta yaşamış olduğun tüm stres ve sıkıntılar zihninden silinmiş olacak. Akıp gitmiş olacak. Su gibi senden uzaklaşarak. Sen çok değerli ve her şeyin en güzelini hak eden bir insansın. Bunu hiçbir zaman unutma. Olur mu? İyi geceler. Tatlı, tatlı ve derin uykular.